Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fruit Party ikiyi oynayacağız. Free spin'le tabii ki de dört bin iki yüzlük free spin'le başlıyoruz. Bakalım nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım arkadaşlar. Biri bana yazmış ki Siri gibi sesim var. Sesimi ben mi seçiyorum? Allah Allah. Seç sesme ya <laughs> ses seçme bir seçeneğim olsaydı tabii ki de güzel bir sesim olmasını isterdim. Çünkü şarkı çok söylemeyi seviyorum. O yüzden arkadaşlar. Güzel. Sensational yaptık. üç bin altı yüz yetmiş iki T L ve devam ediyoruz. Sesimi beğenmiyor musunuz yani, anlamadım ki. Böyle yorumlar falan yazıyorsunuz. Ben alınmıyorum da hani genelde merak ediyorum. Hadi ve son free spinimizden. Evet. Aynı şekilde devam ediyoruz. otuz bin yap. Oha! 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 Böyle bir şarkı var. on beş tane free spin. bir, iki, üç, beş tane kayısı geldi. Buradan güzel bir şeyler bekliyorum. Hadi bak. otuz beş bin. Süper, süpersin. Harikasın sen ya. on tane free spin için ilk free spinden otuz beş bin kazandık. İnanır mısınız? Sensational yaptık. Bu sensational değil ki, sensational'ın ötesi. Harika. Daha dokuz tane free spin'imiz var. Kim bilir neler kazanacağız. <laughs> Çok iyi. Süpersin. Bu oyunu seviyorum. Nice win yaptık şimdi. Tam bana bu kadar yeterli. Fazla vermene gerek yok. Fazlasına gerek yok canım. Teşekkür ederim. Bu kadar da yeterli benim için. Galiba bugünkü yatırdığınız paraları ben aldım şu an arkadaşlar. Öyle hissediyorum kendimi. Limon çiçeğim, doldur içeyim. Söylesene söyle nasıl geçeyim.
Bir elli bin falan yaparız diye düşünüyorum. on beş binle başlamıştık, hedefimiz otuz bindi arkadaşlar. Oysa ki ilk free spinimizden otuz beş bin kazandık. Harikanın ötesi bu şu an. Yine nice win. Nice win üstüne nice win. Sensational. Boyun harika. Bugün Fruit Party kendini açtı. İşte böyle istiyorum seni koçum benim. Hadi bir tanecik daha gelse. Hadi kayısı, hadi kayısı, hadi. kırk bin şu ana kadar sakince diyebiliriz kırk bin. Hadi ya. Yine nice win arkadaşlar. Of, kahvemi içeyim bari. <laughs> kırk bin harika bir kazancımız var şu ana kadar. Gerçekten bunu tam Fruit Party'den beklemiyordum. Çünkü bu oyunun yani nasıl desem zor veriyor. Zorlamasını bekliyordum. Hani deseniz mesela kırk bin kazanacaksın okey, ama hani hemen kazanacaksın deseydiniz inanmazdım. Böyle illaki bir zorlayacak şey var boyunun çünkü. Sistemde bir sorun mu var acaba? <laughs> Yani ben bu kadar vermesine inanamıyorum. Bunu verse verse Five Lions Megaways verir yani altı tane free spin seçerseniz bence. O da böyle hemencik verebilir potansiyeline sahip. Evet, elli binimiz yok mu? Uçtu uçtu. Öyle kolaysa gel başımdan. <laughs> Kaldır at sevdanı. Dertli sazdım boşa çalınmazdım. Çaldığın revamı. Ve son free spinimizden yine güzel kazanç geliyor. Hadi.
elli bin yapalım bari ya. elli bin. Hadi. Tamam. Kazandım, fazla istemiyorum. Nankör olmuyorum arkadaşlar. İlk free spinimizden zaten fazla devam etmemize hiç de gerek yok. elli beş bin oldu bakiyemiz. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.